Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şövalye zorluk seviyesine başlıyoruz. Şövalye zorluk seviyesi 1.1. Burası teknoloji saldırganlar bölümü arkadaşlar. Geçen ayki muhabbeti devam ettirmemişler anlaşılan. Ya da arada bir öyle getirecekler ya da 12. ayda yapıyorlardı bunu. Diyelim, hemen konumuza geçelim. Teknoloji saldırganlar bölümü dedik. Burada arkadaşlar teknoloji saldırganlara gelsek avantaj sağlıyoruz. Güç kilidi, güç yakması, güç boşalması verirsek arkadaşlar karşı tarafa pasif şok veriyoruz. Pasif şok verdiğimizde ne alıyoruz? Üzerimize pasif hiddet alıyoruz ve bu hiddetler 5'e kadar depolanabiliyor arkadaşlar. Bu hiddetlerle çok yüksek hasarlar verebiliyoruz. Eğer rakip üzerinde aktif şok yoksa arkadaşlar özel saldırı attığında engellenemez oluyor, yanlış olmazsa. Çünkü arada ya bu oyun bug'ı, çünkü bana attığında üzerinde pasif şok olduğunda bile engellenemez olduğuna rastladım arkadaşlar. Bunu ekleyeyim. Gördüğünüz gibi Warlock'ta çok rahat bir şekilde bitiyor. Burada da Nebula ile bakın şokları biriktiriyorum siper halinde durarak arkadaşlar. Bakın siperi verdim. 5 tane şoku karşı tarafa verir vermez hemen üzerime 5 hiddeti aynı anda aldık arkadaşlar. Nebula gerçekten çok güzel bir karakter. Bence güncelledikten sonra ayarı değişmiş olabilir ama kesinlikle Tekno sınıfında oynaması değer bir karakter. Bakın özel saldırı attı arkadaşlar. Özel saldırı attıktan sonra engellenemez oldu. Buna dikkat edeceğiz. Eğer engellenemez olmasını istiyorsanız üzerine şok vermeniz gerekiyor. Engellemez olmaması için karşı tarafa şokları verin arkadaşlar. Bakın şoku verdim. Eriyor, yağ gibi eriyor. Nebula'nın şokları da çok yüksek hasar veriyor arkadaşlar. Eğer çok uzun sürerse L3 atarsanız ardına şokları biriktirdikten sonra siper L2 atarsanız ve direkt rakip su gibi erir gider. Boss'a gelelim arkadaşlar. Boss'ta da istikrarlı azim var. Üzerindeki takviyelere ilaveten arkadaşlar özel saldırı attığında boss şu 6 saniyenin üzerine 2 saniye alıyor üstündeki takviyelere göre arkadaşlar. Burada ben hep teknolarla girdiğim için ben burada koruyucunun çok iyi gideceğini düşündüm ve mükemmel gitti. Koruyucu kapı gibi bir hero arkadaşlar. Kesinlikle koruyucuyu tavsiye ederim. Burada ben L1 atıp şeylerin yüklerini biriktirecektim ama beni L2'ye sürükleyince L3 attım. Ardına L1 attım. Ardına L2 yapıştırdıktan sonra arkadaşlar zaten rakip su gibi eriyor. Yani mükemmel. Burada tek dikkat etmemiz gereken şey istikrarlı azim. Eğer rakibi sersemlettiğimiz zaman üzerine pasif hiddet alıyordu herhalde. Kendisi yine zalimlik alıyor. Yine bir özel saldırı attığında arkadaşlar. İstikrarlı azim karosu da bunun işine yarıyor. İstikrarlı azim özel saldırı attığında sersem bağışıklığına ilaveten 6 saniye ilaveten 2 saniye daha etkiliyor.
Yani çok önemli bir karo değil arkadaşlar. Bence burayı çok rahat geçersiniz. Yeter ki sipersiz de oynamayı bilin. Sipersiz oynamak bu oyunun artık çok önemli bir noktası. Maalesef öyle. Burada mesela Ghost'a girerseniz Ghost'a zaten siper yapmanıza hiç gerek yok. Bir ıska geçer yapıştırırsınız, ıska geçer yapıştırırsınız. Çok rahat bir şekilde götürürsünüz arkadaşlar. Şimdi gelecek L2'yi izleyin. Bakın canı şu an %65 ve direkt sıfıra indi arkadaşlar. Olayımız bu kadar basit. Burayı bitirdikten sonra her zorluk seviyesi önemli. Bitirdiğiniz şeyden sonra pusula alıyorsunuz arkadaşlar. Mavi pusulamızı aldık ve bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.